Ananas, 300 yıl önce bir lüks ve güç sembolüydü. 1400'lerde Kristof Kolomb'un Avrupa'ya getirdiği ananas görenleri büyüledi. Egzotik görünümü ve tatlı tadıyla herkesin hayalini süslüyordu. Fakat Avrupa'nın ikliminde yetişmiyor. Tropik bölgelerden getirilen ananaslar da yolculuk sırasında çürüyordu. Özel seralarda yetiştirilenler ise inanması güç ama bir evin fiyatına satılıyordu. Ve işte en ilginç kısmı, zenginler bu meyveyi yemek için değil, sadece misafirlerine gösteriş yapmak için alıyordu. Hatta öyle ki sadece sofrada sergilemek için ananas kiralama modası bile başlamıştı. Bugün mutfağımızın sıradan bir meyvesi olan ananas bir zamanlar Avrupa'da statü ve zenginlik sembolüydü. Hatta günümüzde bile Wimbledon Kupası'nın tepesinden St. Paul's Katedrali'nin kulelerine kadar birçok yerde ananas figürü hala prestijin kalıcı hatırlatıcısı olarak duruyor. Kim derdi ki bu gösterişli meyve günün birinde herkesin ulaşabileceği bir lezzet olacak? Bu ilginç bilgileri beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarihi yolculukta görüşmek üzere.